Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz tek ve çift sayılar. Tek ve çift sayılarda bilmeniz gereken şimdi bakalım buraya. Şimdi bakalım. Bir tek midir, çift midir? Çocuklar burada bir tane üçgen var. Bu üçgen tek başına mıdır yoksa yanında herhangi bir arkadaşı var mı? Bu üçgen tektir. O zaman bu sayı 1 tektir. Bakalım bu 2'ye. 2 tek mi çift mi bakalım. 2 tane üçgen var. Bu üçgenin yanında bir arkadaşı var mı? Var. O zaman 2 çift. 3'e bakalım. 3 tane burada üçgenimiz var. Bakalım gruplandırırsak bunlar arkadaş olursa 2 üçgen. Burada bir üçgen tek kalıyor. O zaman 3 tektir. 4'e bakalım. 1, 2 arkadaş. Bunlar da arkadaş oldu. Tek kalan var mı? Yok. O zaman 4 çifttir. 5'e bakalım. 5 yine gruplandırdık. İkişer ikişer. Ama burada bir tanesi boş kaldı. O zaman 5 tektir. 6'ya bakalım. Gruplandırdık. İkişer ikişer. Tek kalan yok. O zaman 6 çifttir. 7 gruplandırdık yine ikişer ikişer. Bir tane tek kaldı. O zaman 7 tektir. 8'e bakalım. Yine gruplandırdık. İkişer ikişer. Tek kalan var mı? Yok. 9'a bakalım. Gruplandırdık. Yine burada bir tane tek kaldı. O zaman bu sayı tektir. Şimdi 0 çifttir. 0'ın çift olmasının nedeni 0'ın başına mesela 10 koyarsak, yani pardon 1 koyarsak 10 olur. 10 da 2'ye bölünür. Yani 2, 4, 6, 8, 10. O çift ikişer ikişer saydığımız zaman çift çıktı. O zaman 0 çift bir sayıdır. Çocuklar tek mi çift mi olduğunu karıştırırsanız eğer ikişer ikişer sayarsanız ikişer ikişer saydığınız sayıların hepsi çift sayılardır. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 gibi. Bunların hepsi çifttir. Bunu karıştırırsanız eğer çift sayarsınız. Bakalım buraya bakalım. Şimdi bir sayının tek mi çift mi olduğunu sayının birler basamağına bakarak anlayabiliriz. 758 sayısı bakalım tek mi çift mi? Sadece birler basamağına bakacaksın. 8. 2, 4, 6, 8. O zaman çifttir. Bu sayı çift. 327 sayısına bakalım. Yine hemen birler basamağına çember içine alacaksınız. Bakarsın 2, 4, 6, 8, 10. Evet 7 o zaman ikişer saymada 7 olmadığı için 7 tek başına bir sayı, 7 tek Olduğu için bu 7 tek sayıdır. Çocuklar, sayının uzunluğu önemli değil. Sayının sadece birler basamağı bizim için önemli. Burada bakalım sayı kaç basamaklı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 basamaklı bir sayı olmasına rağmen yine bunları görmezden geliyorsun. Sadece sayının birler basamağına bakıyorsun.
Evet.
3 tek bir sayıdır. Bak tek. O zaman 3 tektir. 24'e bakıyorsun. Bak 2 basamaklı bir sayıdır. Yine sayının sadece birler basamağına bakıyorsun. 4, 2, 4. Evet. Demek ki bu sayı çiftmiş. Bu sayıya bakalım kaç basamaklı bir sayı? 1, 2, 3, 4, 5 basamaklı bir sayı. Ama sayının yine neresine bakacaksın? Birler basamağına bakacaksınız çocuklar. Birler basamağı 6, 2, 4, 6. Evet, ikişer sayarken 6 oluyorsa bu çift bir sayıdır. Şimdi buraya gelelim. Kitapta bir örneği vardı. Öncesi ve sonrası. Sayının öncesi ve sonrası. Bakalım tek sayılar. 11. 11'den sonra gelen tek sayı, 11'den sonra sayıyoruz. 11, 12, 12, 2. Birler basamağında 2 olduğu için çift sayıdır yazmıyoruz. 13. Öncesi de 11'den önce 10 var. 10 birler basamağı 0 olduğu için çift sayıdır. 9. 17'ye geldin. 17'den sonra gelen tek sayı 19'dur. 18 çift olduğu için 19'dur. Öncesi de 16 çift sayıdır. 15 tek sayıdır. Buraya bakalım. Çocuklar bunları karıştırmıyor. Neden? Bunlar da tek sayı olduğu için çocuklar bunları karıştırmıyor. Ama çocuklar, öğrencilerimiz çift sayıdan sonra gelen önce ve sonra gelen sayıları karıştırıyorlar. 32. 32'den sonra gelen çift sayıyı genelde çocuklar 34 yapmışlar. Hemen ezbere olduğu için bunlar ikişer saymışlar. 11, 2 daha 13, 17, 2 daha 19. O zaman 32, 2 daha 34 yapmışlar. 34 çift sayıdır. Olmaz. 32'den sonra gelen sayı 32, 33. Evet. 3 birler basamağında 3 olduğu için 3 tek basamaklıdır. O zaman 3, 33. Bir önceki gelen sayı 31'dir. Çocuklar sayının birler basamağına bakıyorsun. Unutmuyorsun. 40'a bakalım. 40 çift bir sayıdır. Burada karıştırmışlardı yine. 42 yapmışlar. 40'tan sonra gelen tek basamak, yani tek sayı 41'dir. 42 çifttir. Olmaz. 41'dir. Bir önceki sayı tek sayı da 39'dur. Buna dikkat edelim. Verilen sayıyı tek olursa çift sayıyorlar. 17, 11 mesela 11'den sonra gelen 11'e 2 eklersen 13 olur. Ama çift sayılarda 1 ekliyorsun. Teşekkür ederim.